Beyim ne yaparsın öyle?
Bekle.
Hava mı gelir oradan?
Emin değilim. Bu dehlizlerde havalandırma muhakkak olur. Talihimiz varsa bir tanesi de buradadır. İşte burada. Çok şükür. Çok şükür. Artık avar.
İyi de beyim bu delikten dışarı nasıl çıkarız? Ya açık değilse içi? Göçmüş olması muhtemeldir.
İndiye dek açık ise de bu yıkımla taşlar hep yerinden oynamıştır. Biz içindeyken de çökebilir.
Burada böyle bekleyip öleceğimize gayret edip mücadele ederken ölürüz o vakit.
Haydi beyim.
Burası birazdan tamamen üstümüze çökecek. Acele etmemiz gerek.
Bu kadar kafi. Ben önden gidip yol açmaya çalışacağım. Siz burada bekleyin.
Beyim ben giderim. Delik çöker maazallah. Senin canının bekçisi biz değil miyiz?
Evvela ben gideceğim. Yol açıksa tek tek ardımdan gelirsiniz. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun beyim.
Helal olsun. Helal olsun beyim.
Helal olsun kardeşim.
Helal olsun.
E hadi ne duruyorsun? Gir şu deliğe, kurtar bizi.
Beyim, meşale.
Çöktü.
Beyim çöktü! Alparslan beyim! Beyim! Beyim iyi misin beyim? Beyim!
Alparslan!
Beyim sensin beyim!
İyiyim, iyiyim. Merak etmeyin. Çok şükür.
Açılın bakayım. Alparslan! Neredesin be adam? Öleceğiz burada. Sen tabii çekip gittin, bizi burada bıraktın. Biliyorum, sen de bu Herve'nin adamısın.
Sayın Tekfur. Sayın Tekfur. Sesini kesmezse bunu gerçekten öldüreceğim. Alparslan dışarıya varamadan burası çökecek. Biz de helalleşelim yiğitler. Benim hakkım hepinize helaldir.
Helal olsun Süleyman Bey.
Helal olsun.
Benim değil. Ben ölmek istemiyorum. Çıkar beni buradan. Alparslan! Çıkar!
Çok şükür. Vardım dışarı. Hayda sıra sizde.
Alparslan Bey'im çıktı.
Çok çok şükür. Çok şükür. Tez olun, ne beklersiniz? Çökecek gayrı.
Hadi beyim. Önce sen.
Gayrı benim yaram vardır. Size vakit kaybettiririm. Önden siz gidin. Haydi!
Seni ardımda bırakmam. Ben de kalırım.
Erbaskan Bey Süleyman Bey'i tek başına çıkaramaz. Ben de kalırım.
Madem öyle, biz de kalalım. Kafir önden gitsin.
Ha, ben gidiyorum. Ha, bu herbeyi de burada bırakın.